Merhaba. Selamünaleyküm, hayırlı günler kardeşler. Megane iki sigorta kutusu. Bazen sigortamız içerideki panoda panodan atmayıp buradan atabilir veya içerideki panoda bulunmayan bazı sigortalar burada bulunuyor. Ee, bunu yapan Megane mühendisleri, Megane beyni, Renault beynine dünyada sövmeyen, küfretmeyen tabii ki yoktur. Bunda şüphemiz yoktur. En büyük küfürleri bu Megane'cılar almıştır. Şey, Megane yapan mühendislere bayağı küfür gitmiştir. Bu küfürleri önlemek için en azından bir yöntem sunacağım size. Ee, bu da sigorta şey yaptım. Kesinlikle ustaya gidiyorsun. Büyük paralara burayı söküyorlar. Fakat ben kendi yöntemlerimle her zamanki gibi aküyü çıkarmadan, akünün bulunduğu kızağı çıkarmadan, e, detaylı yani işlerle uğraşmadan sadece kapağı çıkarıyoruz. Ve şurada görüyorsunuz akünün takılı kaldığı bir kızak var. Kızağın bu kısmını, şurada bir kısmı vardı şöyle şekilde. Buraya böyle kır, e, ben kırdım. Buraya kırmanız gerekiyor. Zaten bir işe yarayan tarafı da yoktur. Sadece uzatmadır burası. Kırıyorsunuz. Ve e, hava filtresinin de kutusunu görüyorsunuz, çıkardım. Çıkarmak yeterli. Bu şekilde böyle kanırta kanırta, anırta anırta, böğürte böğürte çıkarıyoruz bunu. Böyle çıkıyor. Ama gelirken şu dikkat etmeniz gereken şu var. Şu ve şu, şu gösteriyorum. Şu, şu ve şu. Bu ikisini sökeceksiniz. Yani bunlar belli bir yere geliyor. Ondan sonra onlara dayanıyor iş. Onlara sökmeniz lazım. Çok kolay. Onlar da böyle tornavidadan, ince bir tornavidayla şu tık diye atıyorum. Da tık diye şöyle attırdım ve şimdi görüyorsunuz boşa geliyor artık. Artık e, sigortalar görünmeye görünmeye başladı. Tamam mı? Bu şekilde bunu yapabiliriz. E, bunu başka yerde bulamazsınız. Anlatmazlar. E, Megane mühendislerinin korkunç zulmüdür bu. E, diyorum bazen şunu keseyim diyorum ama bu da su alacağı için kesemiyoruz. Şuralara biraz tıraşlayayım dedim ama yine kıyamadım. Şu bu. Tabii bu Megane yapanlar, Megane iki yapanlar çok süper zeki insanlar demek ki. Onlar da bu beyin olduğu için, e, o beyin olduğu için onlar da böyle şeyler yapmışlar. E, en zor yere koyuyorlar ki bu adam gitsin servise bütün her şeyi. Megane'da biliyorsunuz tampon sökülmeden farlarla da uğraşılmıyor, işlem yapılmıyor. Çok zor yerlerden dönüşüyorsun. Yani böyle ne kadar zor yer varsa oraya koyuyorlar parçaları. Yakıt filtresi de acayip zor bir yerdedir. Onu da değişebiliyorum. Farları da tampon sökmeden değişiyorum veya yarı sökerek işlem yapıyorum. Farları değiştim. Yani e, Allah'a şükür yeni arabamız, sıfır arabamız hiç olmadı ama sıfır farımız var. <laughs> Elhamdülillah. Yani Megane e, Renault mühendislerine küfür az gitsin diye böyle bir video yaptım. Çok ana avrat sövüm var biliyorum ama inşallah daha sövmezsiniz. Allah'a emanet olunuz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız lütfen.